أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان أصبتم من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون Ey iman edenler! Şarap, kumar, kutlara kurban kesilen sunaklar, hal okları, şeytana ait murdar işlerden başka bir şey değildir. Bunlardan geri durun ki felah bulasınız. Açıklama sarhoş edici içkileri allah Teala birkaç safhada tedrici olarak yasakladı. Önce Mekki bir ayette güzel bir rızık olmadığını işaret etti. Sonra kötülük ve günah tarafının faydasına gayet olduğunu bildirdi. Ve sarhoş namaz kılmayı yasakladı. Nihayet bu ayette kesin hüküm halinde haram kılındı. <laughs> konuşturma. Değişik şeyler de Rehabiliyet ederek doğrunun bir parçasını evet. söyleye söyleye. Evet. O safhalarda yapılan şeyler de emre vurma, o da sevaptır. O ölçüde terk etme, o da yine sevaptır. Yani. Yapılması gerekli olan şeyleri yapmak sevap olduğu gibi yapılması gerekli olan şeyler. Bunlardan da uzak durmak, işte, sakınma kıvası Çünkü hepsi iradeye terettür eden şeyler. Bir yani, de burada hükmün menatını söylüyor. Yani burada inni mamur şeytan. Kur'an-ı Kerim'e diye hükmün menatını söylüyor. Biraz emsaline havale eder. O menatı bulma işini takrik için menat denildiğini. İşte böyle karışık olunca da menat nedir filan. Bunu seçme, bulma, gerçek bir hüküme, hükümün dayandığı esas temel esinliği bulma, buna da tenkeh-i denir. En zor da odur yani, fukayı zorlatan, şakakları zoklatan mesele oldu bu, bu ciddi bir mantık gizlisine evet. bağlıdır. Azoklar öyle değil, bu da cahiliyeye ait bir adetti bunlar, bir tanesi bir sefere çıkacağı zamanda, bir yerden bir yere göç edeceği zaman, bir ticarete kalkışacağı zaman şeylerinde dağarcıklar dağarcık değil, sadaklarında üç tane ok kullanıyordu. Onlardan bir tanesinin üstüne Emerani Rabbi yazılıydı. Bir tanesinin üstüne de Nehani Rabbi yazılıydı. Yani Allah emretti. O zaman çıkabilirsin. Allah ne yetti, çıkmayabilirsin. Birinde, bu de boş oluyordu. Şimdi elini sokup da öyle o üç oktan bir tanesi eline emereni Rabbi de çıkarsa gidiyordu. Nehani Rabbi derse gitmiyordu, yapmıyordu, etmiyordu. Boş çıkarsa bir daha çekiyordu. Yani hareketlerini, tavırlarını, davranışlarını, seyahatlarını, seferlerini, icretlerini böyle bu oklara bağlamışlardı. Bu da cahili adetiydi burada. Bunların esasen vaat ettiği bir şey yoktu yani. Fakat o insanlar kendilerini onlarla bağlıyorlardı. Onu Allah'ın emri gibi telakki ediyorlardı. Oysa ki akılla, mantıkla ve dinin emirlerine göre bir sefere gidilmesi lazım mı, gidilmemesi mi lazım? Onu onunla belirlemek lazım yani. Allah'ın emrinin dışında, makulun dışında, aklın emrettiği şeyin dışında böyle sapık bir yol bunu yasak ediyor ve bunu aynı zamanda içkiye denk tutuyor o dikili taşlara temenni durma. Böyle işte gidip onları tazim etme, takdirde bulunma, el sürme, yüzünü sürme filan. Günümüzde de vardır bunlar yani o mezarlara saygıları filan, mum yakmayı, bez bağlamayı gidip orada hususi bazı tavır ve davranışlarda bulunmak aynen o ensaba yapılan saygı gibidir. Hiç farkı yok. Üçüncü derecede de o. Niye üçüncü dereceye düşüyor? Çünkü onun bazen mahsursuz olan yanı olabilir. Mesela mezara gidersiniz, taşla maşla alakanız yok orada. Mağfiret ziyaret edeceksiniz. aile tahtırlayacaksınız. Siz de yine taşları ziyaret ediyorsunuz ama fakat o taşlardan işi bir beklentiye bağlamıyorsunuz. Bunun gibi yani. En o. Bunların hepsine birden riz diyor yani. Rizle, riz ile arasında fark var. Bir yerde Arap suresine geldiğinde göreceksiniz bir sayfada üç defa orada riz kelimesini kullanıyor. Bu gökten inen belaya da deniyor aynı zamanda. Aynı zamanda pislik demek. Bu rizse gelince de bu pisliğin teki demektir yani. Halis, muhlis, pislik demektir. Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاط بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون Senden önceden nice peygamberlerle alay edilmişti. Fakat alay ettikleri gerçek o maskaralık edenlerin üzerine inip her taraflarından sararak mahvetti. İstihza küfrün çok önemli bir vasfı gibi Kur'an'da değişik yerlerde anlatılıyor. Kâfirin önemli bir hususiyeti. Onlarda da görürsünüz hep böyle espri mahiyetinde Al alay alırlar, itikada alay alırlar, inanan insan alay alırlar. Belki onun Müslüman heyetini o mevzaki güçlü tepkisinden korkar. Allah Peygamber açıklama söylemezler ama yer yer onu da kaçırırlar diye. Yani. kaçırmalarıyla işlerin doğruluğunu görürsün. Fakat çok rahatlıkla, mabetle, namazla, niyazla alay ederler, alay. Bu açıdan doğru kafirin bir vasfı, bir hususiyeti, bir karakteri oluyor. Evet, Yani kopuk bir insan, bir yerle olmayan bir insan, Allah'la irtibatı olmayan kopuklara genel alakadır, istihzad. اُلْسِيرُوا De ki, dünyayı gezin dolaşın. Sonra da peygamberlere yalancı diyenlerin akıbetlerinin nice olduğunu bir düşünün. Bu da gösteriyor ki yani o dönemde Hz. Nuh kavmi olmasa bile Ad kavmi ondan sonra Semud kavmi yakın çevrede olduğundan dolayı Arapların şöyle böyle bir bilgisi var yani ona orada, kanaatlerini bir kere daha, bilgilerini bir kere daha yenileseler, görecekler yani. Hiçbir sebep yokken helak olmuşlar. Bir de günümüzün ilim adamlarını, yani arkeolojik araştırmalarda o yerlerde ne türlü değişimler olmuş, ne zaman olmuş, nasıl olmuş, gökten mi gelmiş, yerden mi gelmiş, bunları tespit etmek mümkündür. Günümüzün ilim adamlarına, araştırmacılarına dolayı bir mesaj var. Allah'tan korkun. Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. la y-hzunuk dhi in la y-ku-dbu-nuk, bi Ey Resulüm, onların söylediklerinin seni üzeceğini elbette pek iyi biliyoruz. Doğrusu onlar seni yalancı saymıyorlar. Fakat o zalimler bile bile Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Bu ayet Allah Teala'nın Hz. Peygamber Efendimiz'e verdiği yüce makama delalet eden yerlerden biridir. Zira ona hitaben üzülme. Onlar senin yalan söylediğini iddia etmiyorlar. Onlar Allah'ın ayetlerini yalan sayıyorlar. Buyurarak onu sıkıntıdan kurtarıp yükü zatının üzerine almaktadır. Bu teşrif yalancı iftirasına maruz kalan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i teselli ettiği gibi bir gerçeği de dile getiriyordu. Zira müşrikler 40 yaşına kadar içlerinde yaşayıp her halini bildikleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep emin derlerdi. Elçiliğini açıklayınca onun yalanlamaları Allah'ın bildirdiklerini kabul etmediklerini gösteriyordu. Nitekim düşman kampın başkanı Ebu Cehil Hazreti Peygamber Efendimiz'e de şöyle demişti. Doğrusu biz senin yalancı olduğunu söyleyemeyiz ama senin getirdiğini yalanlıyoruz. Hadis-i şeriflerde ve siyerde olayı bir şubeyle bu cehil bir yerde bulunuyorsa Efendimiz yine mesajını ona sunuyor. O da inanmıyorum ben diyor. Sonra gittikten sonra bu ayrı bir şube nokta diyor Bana dedi ki bu cehil doğru söylüyor bu. Bu peygamberin de bu dediği şeylerde yalanlıyor.'' Fakat bu Haşimiler diyorlar ki, Mekke'nin Rifadesi bizde, Sıkayesi bizde, bir de Kalkı Kur'an'ın sahibi Peygamber de bizden gelmezse nazvedemem bunu, tüyü yürüyenler. O öyle bir şube, sonra Müslüman olanlardan var. وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّنْ قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَاُوْزُوا حَتَّى اَتَاهُمْ نَصْرُنَا وَلَا نُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللّٰهِ وَلَقَدْ جَاءَكَ مِنْ نَبَٓاءِ الْمُرْسَلِينَ Senden önce nice peygamberler yalancı sayıdılar da tekzip olunmaya ve her türlü eziyete uğratılmaya karşı sabrettiler. Nihayet kendilerine yardımımız gelip yetişti. Öyle ya Allah'ın sabredenlere yardım ve adini değiştirebilecek hiçbir kuvvet yoktur. Nitekim o Resullerin bazı bölümler sana ulaşmıştır. Böyle olmuş şu ana kadar. Hep böyle olmuş. Ondan sonra size diyor ki öyle müveddele kelime diyor. Allah'ın bu şekilde hükmü, kararı, adet-i hiç değişmeyecek. Yani. Sizi de yalanlayacaklar, sizin aleyhinize konuşacaklar, size de salya atacaklar, size de diş gösterecekler. Değişmeyen bir şey. Allah'ın en makbul ibadına karşı, mükerrem ibadına karşı böyle davranmaları, size öyle davranmaması sizin aleyhinde bir şey olmaz. O bir tane şey yapan bir gece baskınıyla gelen bir adam demişti ki Ben demişti ben de içiyorum böyle kafamı çekiyorum. Bu insanlar o benim adamıma böyle saldırdıkları kadar bana niye saldırmıyorlar? hayret ediyorum yani. Eğer aynı şeyi paylaşıyorsak deriz, ben de o kadar ondan nasılını anlamıyorum. Şimdi bu da meselenin pozitif yani. Yani ehli daralet, ehli küfür, ehli ilah peygamberlere bunlar iş göstermişlerse, sarı yapmışlarsa, size bir şey demiyorlarsa, elde bir, gülde bir oluyorsanız onlar tarafından akıbetinizden endişe edin.